Bu gezilerden sonra 1 Eylül'de Ankara'ya döndü. Hemen 2 Eylül'de 2431 sayılı bir Bakanlar Kurulu kararnamesiyle devlet memurlarının askerler, polisler, hakimler, ruhaniler ve din adamları hariç bütün memurin takımının şapka giymesi Bakanlar Kurulu kararnamesiyle mecburi hale getirildi. Kanunla değil. Ne zaman? 2 Eylül. Hatta bu kanunun bir maddesi de din adamları dışındakilerin sarık ve cübbe giymelerini yasaklıyor. Yani din adamları gezebilir ama din adamı dışındaki hiçbir kimse yeni kıyafet kanununa uymasa da henüz daha kanunlaşmamış halktan bahsediyoruz. Artık sarıkla cübbeyle falan gezmeleri yasaktır. Buna muhalefet edenler bir yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılacaktır diye kararnamenin böyle bir maddesi de var. Kararnameden kanuna bir vetiremiz var. Bu nasıl gerçekleşti? 16 Ekim 1925'e gelindiğinde Konya Milletvekili Refik Bey var ve arkadaşları şapka giyilmesinin mecburi hale getirilmesi için meclise bir önerge sundular. Tabii bunlar şöyle oluyor, hemen antiparantez belirteyim. Kemal Paşa'nın arkadaşları bunlar. Kemal Paşa bir gün öncesinden Çankaya Köşkü'nde ya da meclisteki odasında ya da herhangi bir yerde bunları topluyor. Diyor ki sen şöyle bir önerge vereceksin, sen şöyle bir teklifte bulunacaksın. Hatta hatta sen de kalk muhalefet et falan filan gibi böyle şeyler de var. Yani düzenlemeler de var. Şimdi Refik Bey bu önergesi şöyle enteresan bir şey. Yani o günkü zihniyeti yansıtması açısından nakletmek isterim. Diyor ki önergede sadeleştirilmiş hali, aslında hiçbir öneme sahip olmayan başlık meselesi çağdaş uygar uluslar ailesi içine girmeye kararlı Türkiye için özel bir değere sahiptir. Yani şapkaya yüklenen anlam o kadar güçlü ki yani o devrin müstaripleri beyninde ve zihniyetinde adeta batılılaşmanın, medenileşmenin en başat simgesi olarak görülüyor ve takdim ediliyor. Diyor ki şimdiye kadar Türkler ile öteki çağdaş uygar uluslar arasında bir marka niteliğinde sayılan şimdiki başlığın değiştirilmesi ve yerine çağdaş uygar ulusların tümünün ortak başlığı olan şapkanın giyilmesi gereği belirmiş ve ulusumuz bu çağdaş ve uygar başlığı giymek suretiyle herkese örnek olduğundan bağlı kanunun kabulünü teklif ederiz. Bu tarihte ulusun şapka falan giydiği yok.
Bunu beklemiş olabilirler. Yani halkın gönlünde bir yer ettiğini düşünerek işte geziler yapayım, göstereyim, bu şapkadır diyeyim, ben takınca herkes takar.
Yok.
Ama öyle bir şey olmadı.
Yok yok. Şöyle bu mesela tabii akademisyen Dursun Gök'ün bir çalışması var.
Olmayınca kanunlaştırmak zorunda kaldı.
İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi diye. Orada enteresan bir noktaya dikkat çekmiş hoca. Diyor ki 1925 Kasım'da şapka kullanma mecburiyeti kanununda Dahiliye Encümeni'nin resmi kanun tasarısında şu ifade yer alıyor. Türk milletinin zaten büyük çoğunlukla giymekte olduğu şapka. <laughs> Tabii. Neyse. Şimdi bu kanun teklifine Bursa Milletvekili Nurettin Paşa şiddetle itiraz etti. Bu önerge anayasaya aykırıdır. Böyle bir şey çıkaramazsınız.
Bir tek de o ama.
Yani Sakallı Nurettin Paşa.
Bir kişi daha vardı.
Sakallı Nurettin Paşa. Bunun üzerine Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt tehevvürle yerinden fırlayarak Nurettin Paşa'ya hitaben ona dönerek "Efendi, hürriyetin nasibi irticanın elinde oyuncak olmak değildir. Ülkenin çıkarlarına olan şeyler hiçbir zaman anayasaya aykırı olamaz. Olmaması mukayyettir" diye mukabelede bulundu. Mahmut Esat Bozkurt. Yani anlayacağınız iş son derece sıkı tutuluyordu.
Yani Nurettin Paşa'nın iddiası şuydu, anlaşılması için orayı biraz tavzih etmiş olalım. Anayasamızda insanlar fikir ve vicdan hürriyetine sahiptir. İnsanlar istediği kararı vermeli, istediğini giymeli, yani neyse buna benzer tabii bir takım maddeler var. Şimdi biz insanların kıyafetine, yani devletin işi midir bu? Devletin işi insanların ne giyeceğine ya da ne giymeyeceğine karar vermek midir? Ki ayrıca tabii tartışılabilir ama gerçekten yok işte herkesin giydiği şapkayı, bütün medeni dünyanın giydiği şapkayı işte biz de giymeliyiz gibi. Herkesin şapka giydiği falan da yok. Yani 25'te bu iş ortaya çıktı. 37'de biliyorsun ceza getirildi. 37'ye kadar cezai müeyyidesi de yok ama o dönemde İstiklal Mahkemesi'nde vatan ihanetten efendim cezalandırıldı ama 1950'de Kennedy bir mitinginde şapka takmadı.
Olmaz mı?
1950'de. Tabii Amerika'da da problem oldu. Niye şapkasız çıktın diye. İster takarım ister takmam dedi. Batı'da şapkasızlık moda oldu. Batı'da şapkasızlığın 1950'de moda olduğu ve moda olarak yani şapka giymenin artık kullanılmadığı, kadük olduğu bir dönemde Türkiye'de şapka hususunda baskı. Yani Batı başka bir yere gidiyor, biz başka bir yere gidiyoruz. Kraldan çok kralcılık gibi bir şey var. Nurettin Paşa'nın itiraz ettiği orada ya hem anayasada bu millet hür ve özgür olmalı diyoruz. Hem de diyoruz ki kıyafetinde giyeceğin serpuş hususunda bir tercih hakkın yoktur.
Evet.
Bunu giymelisin.
<clears throat> Tabii.
Yoksa Nurettin Paşa şapkaya karşı değil kökünde, temelde. Belki karşı. Ama meclisteki itirazında ve meclis konuşmalarında ben okudum geçmişte. O konuşmalara baktığımızda hususen de söylüyor yani.
Dini hassasiyet sebebiyle saikli değil yani.
Değil.
Karabekir'in itirazları da öyledir.
Tabii tabii değil. Onu da öyle.
Yani Karabekir'de de Kemal Paşa'ya ve bir takım inkılaplara, bir takım tatbikata karşı çıkışı biz hepimiz şey zannediyoruz.
Hürriyete mani diyor.
Dini hassasiyetleri, İslami hassasiyetleri sebebiyle asla öyle değil. Özgürlükçü bir adam yani. Demokrat bugünkü tabirle tırnak içerisinde bir adam. Bu tür şeylere karşı bir fıtratı var, bir yapısı var. Oradan kaynaklanıyor. Dediğin doğru. Nihayet şapka meselesinde aksülamellerin artması ve bunların bastırılaması üzerine işte bu Refik Bey'in falan arkadaşlarıyla vermiş olduğu kanun teklifi meclise tekrar getiriliyor ve 25 Kasım 1925'te şapka ihtisası hakkındaki kanun, yani 671 sayılı şapka ihtisası hakkındaki kanun mecliste onaylanarak kanunlaşıyor.
Şimdi buraya kadar Kronolojik olarak güzel bir vetireyi anlattın.
Metni de okuyayım, kanun metnini de.
Metni oku abi, ondan sonra birkaç söz istiyorum.
TBMM azaları ile idare-i umumiye ve hususiye ve mahalliyeye bilumum müessesata mensup memurin ve müstahdimin Türk milletinin iktisa etmiş olduğu şapkayı giymek mecburiyetindedir. Türkiye halkının da umumi serpuşu şapka olup buna münafi bir itiyadın devamını hükümet men eder. Kanun bu. Yani kısaca.
Evet.
Bu şapka iktisası hakkındaki kanunun ilginç bir yönü de var. Aralık 1934'e gelindiğinde 2596 sayılı bazı kisvelerin giyilemeyeceğine dair de bir kanun çıkarıldı. O kanunla da o tarihe kadar ruhanilerin, din adamlarının şapka ve yeni kılık kıyafet giyme kanununa muafiyetleri vardı. O muafiyetin kaldırıldığı bir kanun girmişti.
Ben bir araştırma.
Din adamları ve ruhaniler 1934 aralığında çıkarılan bu kanunla cübbe ve sarıklarını ancak ibadet mahallerinde giyinebileceklerdi. Dışarıya çıkmaları bu kıyafetlerle men edilmişti. Bu kanun da 34'te çıkarıldı. Şapka iktisası hakkındaki kanun 1982'de 80 darbecileri tarafından, yani memlekete gerçekten Türkiye'nin en az bir 50 yılını katletmiş bir ekiptir 80 darbecileri. 1982 Anayasası'nda bu 671 sayılı şapka iktisası hakkındaki kanunu 82 Anayasası'nın 174. maddesine sokarak dediler ki şapka iktisası hakkındaki kanun, yani şapka inkılabı, anayasaya aykırılık iddia edilip iptal edilemeyecek maddeler arasına alındı.